Bu dersimizde Photoshop programında çalıştığımız dosyaları kaydetme seçeneklerini anlatacağız. Üzerinde çalıştığımız dosyaları kaydetmek için File menüsünde Save, Save As ve Save a Copy seçeneklerinden faydalanırız. Özellikle üzerinde çalışılan resim dosyasının başka bir kopyası yoksa Save seçeneğinin kullanılmasından kaçınılması gerekir. Çünkü Save seçeneği çalışılan dosyayı tekrar aynı adla eski dosya üzerine kaydeder. Save As seçeneği ise dosyaya yeni bir ad verilerek saklanmasını sağlar. Save As denildiği zaman açılan pencereden dosyayı kayıt edeceğimiz klasörü ve dosya adını seçtikten sonra altta yer alan Save As seçeneğinin yanından hangi formatta kayıt edileceğini de belirterek Save tuşuna tıklanırsa belge farklı kaydedilmiş olur. Belirli renk modlarında çoğu format kapalı duruma geçerken katmanlar ile çalışma durumunda tek açık olan format ise Photoshop'un kendi formatı olan P S D'dir. Bu gibi durumlarda çalışılan dosyanın yapısını bozmadan istenilen formatta kayıt yapabilmek için Save a Copy seçeneğinin kullanılması gerekir. Tüm kayıt pencerelerinde yer alan Save Thumbnail kutucuğu ise resim dosyası ile birlikte ön izlemesinin de kaydedilmesini sağlar. Böylece Photoshop içinden Open ya da Open As pencerelerinde dosyaların seçimi durumunda dosyaların ön izlemesi alt kısımda yer alır. Özlem Temelli.